Merhabalar arkadaşlar. Tamirat Tadilat kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brother marka cihazlarda alma makarası nasıl temizlenir, bunu sizlere açıklamaya çalışacağım. Şimdi biz neden alma makarasını temizleriz arkadaşlar? Kağıt beslemek zor bir hal aldıysa, çıktılar kirliyse veya kağıt sıkışması tekrar tekrar meydana geliyorsa alma makarasını temizlememiz gerekmektedir. Bunun için cihazdan şöyle iki tane kit çıkıyor arkadaşlar. Bu kit yardımıyla alma makarasını temizliyoruz. Birinci kiti ıslak, ikinci kiti de kuru bir şekilde kullanacağız. Nasıl kullanacağız? Bunları size şimdi detaylı bir şekilde anlatayım. İlk olarak arkadaşlar bu alma makarasını temizlemek için cihazımızın menüsüne giriyoruz. Buradan bakıma, bakımın altında makaraları temizleme, makarayı temizleme ne seçiyoruz. Daha sonra arkadaşlar bir numaralı kiti alıyoruz. Bu kiti arkadaşlar ıslatıyoruz. Bu pedi iyice ıslatıyoruz. Sonra kuru bir bez yardımıyla pedin dışında kalan plastik kısımları güzel bir şekilde kuruluyoruz. Bu kurulama işlemini yaptıktan sonra arkadaşlar kağıt tepsimizi çıkarıyoruz ve içindeki kağıtlarımızı çıkarıyoruz. Sonra arkadaşlar bu kiti buraya yerleştireceğiz. Nasıl yerleştireceğiz? Bunun burada iki tane çıkıntısı var ve bu tepside de iki tane çıkıntı var. Bunu bu şekilde buraya yerine oturtturuyoruz. Bu işlemi de yaptıktan sonra kağıt tepsimizi yavaş bir şekilde makinemize yerleştiriyoruz. Daha sonra arkadaşlar siyah ya da renkli fark etmez bir tuşa basıyoruz. İşlem yaklaşık 2-3 dakika sürüyor. Daha sonra işlem tamamlandıktan sonra kağıdı çıkarıyoruz. OK tuşuna basıyoruz. Daha sonra 2 nolu kite geçiyoruz. Aynı şekilde 2 nolu kiti takıyoruz. Yalnız bu 2 nolu kiti takarken şuna dikkat edeceğiz. Asla ıslak olmayacak, kuru olacak arkadaşlar. 2 nolu kiti takıyoruz. Kağıt tepsimizi yerleştiriyoruz. Adımları tekrar uyguluyoruz. Bu işlem de bittikten sonra arkadaşlar kağıt tepsimizi çıkarıyoruz. İkinci kitimizi çıkarıyoruz. Ve şuna dikkat edelim arkadaşlar. A4 kağıtlarımızı tekrar yerleştiriyoruz. Neden A4 kağıdımızı tekrar yerleştiriyoruz arkadaşlar? Kalan tüm nemi almak için birkaç tane boş sayfa yazdırıyoruz. Birkaç sayfada yazdırdıktan sonra arkadaşlar işlemimiz tamamlanıyor. Alma makaramız temizlenmiş oluyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.